Sevgili izleyiciler, Bülent Ersoy e, şov programında sadece konuşmaları, e, konuğu e, Yıldız Tilbe ve partneri Mustafa Keser'le atışmasından çok estetikleriyle de sosyal medyayı salladı. Şöyle bir baktık, araştırdık, dün kulisleri kurcaladık. E, Bülent Ersoy neresine, kaç T L'ye ne yaptırdı öğrendik.
Van.
İşte geliyor haber.
Ömrümü hayatımı seve seve her şeyimi.
Uzun bir aradan sonra ilk kez canlı yayın ekranlara dönen Bülent Ersoy, önceki gece alkol aldığı ve yüzüne aşırı estetik yaptırdığı iddiasıyla gündeme geldi. Program partneri Mustafa Keser ve konukları Yıldız Tilbe'nin diken üstünde olduğu gecede Ersoy alkol almadığını, heyecandan bu şekilde olduğunu söylemişti.
Muhterem e, dinleyicilerim, dinleyicilerimiz.
Evet efendim.
Efendim, bu Twitter, Twitter bir şeyler bir şeyler. Ben onları pek anlamıyorum da. Soruyorum. Ne dediler? Ne yaptılar? Efendim falan falan soruyorum.
Yarın bakacağız onların hepsine.
Ay yok, şimdi de belli zaten tabii.
Öyle mi? Ne çabuk ya.
San, sana bir şey yok, sana da yok. Madilik bana.
Nedenmiş o?
Neden? Ee, son derece içkili demişler.
Aman Allah korusun.
Ancak yüzündeki bariz değişim yaklaşık üç kilometre uzaktan fark edilecek cinstendi. Bülent Ersoy'un televizyon programındaki görüntüsü yüzüne ne oldu sorusunu gündeme getirdi. İşte cevabı.
Sayın Şef, tövbe haşa, tövbe haşa, hiç yani bu nedir bu?
Ersoy estetiğe kaç para harcadı? Bülent Ersoy iddialara göre Fransız askısına yirmi beş bin lira, porselen dişlere seksen bin lira, göz kapağına on bin lira, çene dolgusu ve dudak operasyonuna on bin lira, boyun, gıdı ve dekolte liftingine on beş bin lira, yani toplamda yüz kırk bin liraya yakın bir para harcadı.
Bülent Ersoy'un estetiklerini konuşmadan önce efendim çok güzel bir hanımefendi var stüdyomuzda. Mis gibi kokuyor şu anda.
Evet.
Enerjisi de gerçekten çok yüksek. En son Aşkın Tarifi dizisinde rol alan efendim Elif Melda Yılmaz bizlerle birlikte. Hoş geldin Elif.
Hoş bulduk.
Elif mi Melda mı derler genelde?
Melda derler.
Melda, biz de Melda diyelim o zaman.
Melda'nın enerjisi çok güzel.
Ah, çok teşekkür ederim.
Evet.
Sizinki de öyle. Burası böyle sıcacık böyle bir şey.
Ne güzel geldin böyle.
Hanımlarla böyle kahvaltı sohbetine gelmişim gibi, çok
Aynen öyle bir beş
Evet.
keyifli.
çayı gibi. Tam da güzel haberin üzerine denk geldin.
Evet, çok güzel.
Bülent Ersoy'un yüzündeki değişim.
İki gündür sosyal medyanın gündeminden düşmüyor ama Didem de başka bir şey söyledi.
Çok güzel haber.
Bantlar var. Ben de o bantları duydum. Hatta biz Müge'yle dedik ki bir denesek mi o bantları?
Deneyeceğim.
Ay evet, ben de çok merak ediyorum onu.
Transparan bantlar şöyle şuralarınıza yapıştırıyorsunuz. Yüzde böyle bir gerilme etkisi yaratıyormuş.
Görünmüyor da ama yani yaptırmış da olabilir. Ee, ama yakışmış ya, çok da güzel olmuş.
Çok yakışmış.
İyi ki de yaptırmış yani.
Bir tek dişleri biraz, değil mi?
Dişleri zaten vardı ama büyüttü galiba.
Ama e, büyütmüş, evet, dişler.
Sanki böyle o dişler hani böyle çift kat, üç kat falan gibi duruyor.
Biraz diş fırlıyor gibi.
Çok kalın kalın duruyor. Diva acaba böyle biraz, bilmiyorum bu senenin modası böyle abartılı dişler mi? Ben birkaç kişide daha gördüm böyle. Geliyor mesela karşıdan. Yüzünden önce onun dişlerini görüyorsun. Dişler böyle ilgini çekiyor.
İyi bir şey mi o yani?
Parlak parlak.
Konuştuğu zaman, bir güldüğü zaman ah, ısıracakmış gibi böyle hani. <laughs> Ay ne bileyim yani, korkutuyor insanı. Yoksa eski dişleri biraz daha gerideydi ve o ağız ve dudak kısmına daha yakışıyordu.
Bir şey söyleyeceğim. Ben bir diş macunu markası olsam, yöneticisi olsam Bülent Ersoy'a teklif götürürüm.
Kesinlikle evet, teklif gönderir.
Neden? Çünkü parlak dişler için bu kadar porselene <laughs> gerek yok sloganıyla yola çıkarak Bülent Ersoy'u ekrana getiririm.
Ya da böyle bir
Yani
Olmaz mı?
mermer
ebatını
Marka yüzü, mermer firması
firması falan. <laughs> Mermer firması.
ama hayır, mak mak makyözcüsünü de değiştirdi galiba.
Mermer gibi.
Onun da e,
etkisi ol ama
Aa,
etkisi var.
tamam ama makyajın bu kadar büyük bir etkisi olamaz.
yüzde yüz olmuştur.
O yüz biraz gerilmiş.
Evet.
Kesinlikle öyle.
O yüzde ciddi bir gerilme var.
Bence
O yüz
Bir de şimdiki moda
o e, e, satılan, bazı yerlerde satılan bantın ötesine geçmiş o bant.
ya iyi ki de yaptırmış. Çok yakışmış.
sanki ekranda da filtre varmış gibi suratında.
Evet, bir de şöyle bir şey var. Aa, yeni ve ben bunu bilmiyordum. Daha yeni öğrendim bu arada. Size de söyleyeyim. Ee, göz çerçevesini, m, çerçeveyi büyüttürüyorlar içteki.
Ne?
Nasıl?
Nasıl anlamadım.
Çerçeve.
Bir lens var. O lensi takıyorsun kendi gözünün renginde ama şu şeylik var ya,
Evet. Evet.
Göz bebeğini mi diyorsun?
göz bebeğindeki, yani ortadaki kahverengideki çizgi,
Ha. Evet.
Evet.
onu büyütüyorlar. Yani onu daha büyük gösteriyor.
Ha, göz bebeğini daha büyük göstermek için. Film efektlerinde filan, korku filmi efektlerinde
Benimki kocaman zaten. Ha, büyür.
Ha,
kullanılır ya, büyük böyle
Doğru.
evet, onun gibi bir şey takıyorlar.
siyah falan yaparlar.
Çok da belli olmuyor. Ben bunu bilmiyordum. Aa, göz rengi değişmiş. Aa, kahverengiydi diyorum. N- Ne ara yeşil olmuş gözü diyorum.
Bülent Ersoy'un da gözleri yeşil olmuştu sanki, değil mi? Lens takmıştı. Ben biraz onu Ceylan'a, biraz da e, Seda Sayan'a benzettim sanki.
Gerek var mıydı lens?
Aynı doktora mı gittiler acaba?
Yok ya, Ceylan'la.
<laughs> Ya, biraz,
Ben de kime benzettim biliyor musun?
Seda Sayan seni birazdan arayacak.
biraz, biraz Seda
<laughs>
Ya ben de sizi anlamıyorum ya.
Sayan, bir...
Gerçekten estetik düşmanı gibisiniz ya.
Seda Sayan'la ne? Hayır
Sanki
Hayır, asla,
canım.
yok kimse yaptıramaz.
Hayır.
asla karşı değiliz.
Kimse edemez.
Çok iyi olmuş diva.
Herkes.
Yakışana alkış tutuyoruz. Yani ama yakışmayana da yanıyor tabii.
Bence bak, Bülent Ersoy ve Bülent Ersoy e, gibi hem çalış çalışıyor zaten, sahneye
Evet.
Tamam, tabii ki.
çıkıyor, kesinlikle yaptırması lazım, ona okeyim, hem yaşından dolayı hem e, sanatından dolayı.
Bir tek şu diş bozmuş ya.
Diş bozmuş, evet.
Bence biraz hekimlerin de burada etik olarak hatası var.
Hı.
Şimdi belirli dönemlerde belirli şeyler moda oluyor anladığım kadarıyla.
Hı hı.
Yani belirli dönemlerde sosyal medyada görüyoruz. Herkes birbirinin kız kardeşi gibi aynı müdahaleler ve herkes birbirine o kadar çok benziyor ki.
Bravo. Bravo.
Oysa ki o farklılıklarla güzel ya aslında insanlar
Ama
Melda ama bazı ünlüler doktorlarına "A, beni Ajda'ya benzet, ben Bülent Ersoy'un dişinden istiyorum.
yani.
İşte e, Gülben Ergen'in dudağından istiyorum diye git.
İste- <laughs> İsteyen var mıdır?
Aa,
hayır.
Bülent Ersoy'un dişinden.
vardı. Yok bence yoktur.
Burada şeye benzemiş.
Onu öyle ağzından çıktı.
Demet
<laughs> Onun dişlerinin ağzından çıkması gibi benim de ağzımdan.
Ama bana eğer gerçekten estetik kime çok yakışıyor ya da kim daha güzel diyorsanız hemen söyleyeyim, kesinlikle Ajda Pekkan.
Ajda Pekkan'a çok yakışıyor.
Evet.
Evet.
Yani hem yüzü hem kalbi hem e, be- benim için yani bilmiyorum ne kadar, yani çok hem yakından tanıyorum hem e, başka bir kadın.
Başka bir kadın. Biz de öyle aynen. Evet.
Çok başka bir kadın. Yani buradan selamlar, saygılar olsun.
Evet.